Bizim size bir sürprizimiz var.
Bayıldık.
Betül Hanım'ı alalım lütfen. Betül Hanım da burada. Lütfen Betül Hanım.
Ne güzel sürpriz.
Betül Hanım set,
Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş
Vurgun'un setlerinde bizimleydi.
Evet, buyurunuz.
geldiniz.
Merhabalar.
Canım merhaba.
Merhaba canım. Merhaba.
Vurgun'un setlerinde
Oo. Dur, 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 dur. Uslanmış her taraf.
Sen bayağı güzel, sen bayağı güzel kadınmışsın ya.
Merhaba. <laughs> Işıklardan öyle olmuştur.
<laughs>
Olur mu öyle şey?
Gerçekten.
bizim Vurgun'un setinde hep vardı Betül sağ olsun.
Evet.
Ay evet.
Evet.
Hil- o büyük oteldeki
Parlıyorsunuz, hoş geldiniz.
Şeydeki Hilton.
sahnesinde.
Betül olmasaydı ben
Merhaba.
Yarım asırlık aşk.
kolay kolay Cüneyt Arkın olamazdım. Yani evde müthiş bir huzur vardı.
Yok canım, o kadar da değil ha.
Bütün yardımlaşma. Bir de moral.
Ama
Ne güzel.
Tabii.
Büle, şimdi Betül'ün ne kadar toparlayıcı olduğunu ilk önce ben bilirim.
Evet. Evet.
Benim setimden, benim
Allah bozmasın maşallah.
Maşallah.
setimden gördüğüm kadarıyla daha evlenmemişlerdi. Sonra evlendiler. Betül'ün çok iyi bir e, e, ev hanımı ve kocasını
Evet.
Anne.
toparlı anne
Anne.
Anne evet.
ve kocasını toparlayan, yani neredeyse pamuklara saran bir hanımefendi oldu
Ay
Ne güzel
kendisi.
teşekkür ederim Gönülcüm
ya. Her
Hep öyle.
ya.
başarılı erkeğin arkasında baş- bir kadın vardır.
E, evet. Evet. O laf e, Betül için
O da sizsiniz gerçekten.
Yok yok yok
geçerli.
En güzel örneği.
yok. Aa.
Biz de sizden bir Cüneyt Arkın dinleyelim mi?
Sinan sen, sen de iyi tanırsın. Biz seni küçüklüğünden yani sen çocuktun.
Evet, evet. Sağ ol.
Biz bu kadardık gene gelir giderdin bizim ilk evimize.
Ben şimdi söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyemiyorum.
Çok gelirdin.
seksen dokuz yılında e, rahmetli Çetin Emeç'le Hürriyet'e başladım.
Ah, tabii tabii. Ay.
Orhan Olcay rahmetli.
Ya.
İlk işim Cüneyt Arkın'dı. T R T iki'de bir kültür sanat programının konuktu.
Ya. Evet.
Biz de T R T'de o zamanlar başka televizyon yok. Fotoğraf çekiyorum.
Bak gördün mü?
Kelebeğin başında Kadir Çelik vardı.
He.
Televizyon sayfasını.
Ha, çok doğru, doğru.
Hadi bakalım dedi, ilk işe sen git dedi, T R T'de dedi. Cüneyt Arkın konukmuş bugün dedi. Bir konuş dedi.
Çok iyi hatırlıyorum.
İlk benim gazetecilik otuz yıl önce, tam otuz yıl önce üç ay oldu.
Doğru. Tabii çok çok.
Evet Betül ablacığım, bir Cüneyt Bey'i özetler misin?
Ay. Nasıl anlatayım ben onu?
Nasıl bir yarım asır?
Ne bileyim ben, kelimeler yeter mi? Defterlere sığar mı? Kitaplara sığar mı? Gerçekten çok zor onu anlatmak. Bir kere elli yıldır beraberiz, evliliğimiz.
Ay maşallah.
Evet.
Maşallah.
altmış sekizde tanıştık, altmış dokuzda nişanlandık, yetmişte evlendik. <laughs> yetmiş birde bir ayrıldık, tekrar evlendik ve oldu.
En önemlisi bu,
Ya iki, iki nikah mı oldunuz?
Olduk çünkü alkol alıyordu ya o zamanlar. Bir alkol sorunumuz vardı. En sonunda artık dedik ki <laughs> yaramazlık yapıyordu. Evet. Yani artık tercihini yap. Ya ben ya bu. Yani ikisinden biri dedik.
O sizi seçti.
Ondan sonra beni tercih etti ama iyi de yapmış.
Çok güzel. Evet.
bu, bu
Çok iyi yapmış, çok.
Evet.
piyasada evli kalmak da çok önemli bir mazeret. O, bunun büyüsü nedir?
Tabii ki. Daha çok anneye iş düşüyor.
Evet yani. Tabii.
Ben hep söylerim yani Türk anası
Evet.
Çok merhametlidir hakikaten. Yani bütün dünyaya yeter. Öylesine kocaman bir merhameti vardır. O çocuklarına, kocasına bir ana dünyayı güzelliklerle doldurur.
Evet.
Şimdi bir kadın öldürüldüğü zaman, kadın cinayetlerine bakıyorum da canım yanıyor.
İçim gidiyor. Doğru.
Yahu bir kadın öldürüldüğü zaman dünyadaki bütün güzellikler öldürülür. Bütün insanlık öldürülür.
Evet.
Dünya öldürülür. Hala biz nasıl bir eğitim, nasıl bir kültür bu? Ataerkil kültür yani. Yazık analara. Ah, ah.
Ya.
Kalanların da böyle o güzel ellerinden öpüyorum ben. Hakları ödenmez.
Çok
Ödenmez.
Ne güzel deyimler vardır.
duygusal aslında biliyor musun Sinan?
Saçını süpürge yapmak.
Yani öyle bakmayın böyle yapılı göründüğüne çok.
Anneler için, anneler için söylenir o senin
Evet.
Ben de onu
dediğin laf.
Evet.
söyleyecektim. Pamuk gibidir, evde nasıldır?
Yok. Ay, gerçekten yani böyle çok sert falan mizaçlı biri gibi gözüküyor ama değil ya.
Sinirli midir, duygusal mıdır?
Yani ben dediğimi yaptırıyorum ona.
Bana soruyorlar ne zaman tanıştınız diye. Valla diyorum ben doğduğumda tanıyordum.
Ya ne güzel.
<laughs> Ha.
Harika,
Ne güzel bir aşk.
Yok
harika.
Ben bu lafı bir yerden,
gerçekten yani zor bir hayatımız oldu. Gerçekten çok zor
ben bu lafı
O kolay değil.
yani.
bir yerden hatırlıyorum.
Bilirsiniz.
Birisine sormuşlar bugün ne zaman aşık oldun diye.
Ay çok zor.
Ben on yaşındayken onun filmini seyrettim.
Doğduğumda.
Bilmem hatırladın mı ne demek istediğimi.
<laughs> Tabii.
Evet, evet.
Demiş ki işte ben onun Metin Oktay'la e, Tatsız Kral'da görmüştüm onu.
Evet.
on yaşındaydım, aşık oldum demiş.
Düşün.
Ee, yani şu sıralar konuşulan hani ne demek istiyorsam anlayın.
Ha, güzel bir espri. Evet.
Ee, on yaşında tutulanlar falan da olmuş filmden. Film seyrederken.
Betül bir de çok güzel annedir ya. O çocuklarını nasıl sever ya.
Ama bütün anneler öyle ya.
Evet.
O çocukları tabii iyi gıdayla beslendiler ama daha çok annenin sevgisiyle beslendiler.
Doğru.
Öyle geliştiler. Ruhları öyle gelişti. Çok güzel çocuklar.
Evet.
Allah herkese benim çocuklarım gibi
Amin, amin.
Amin,
Amin
çocuk versin.
amin.
inşallah.
Çocuklarınız Anneler.
O Murat, Murat o yaşta babam diyor. Babam, babam öyle gidiyor.
Canım benim. Biz yazışıyoruz onunla.
Canım benim ya.
Murat'la yazışıyorum. Ben Betül gibi anne olamadım. Çünkü ben hep çalıştım.
Ya niye?
Ha.
Gece çalışan, kızım uyurken eve geliyorum.
Zor tabii.
E, sabah okula gidince ben uyuyorum falan. Yani çalışan bir anneydim ben.
Zor tabii.
E, evet, yani zor, zordu.
Ya
Bir de sizin ailede Betül Hanım hep beraber olmak var.
Çok.
Görüyorum şimdi bizim canımız, arkadaşımız Aslı, gelininiz aynı zamanda.
Evet, evet kesin. Evet ya canım canım kızım benim o
Sizin kızınız diyorsunuz. O da babam, annem diyor zaten.
Evet.
gelinim değil kızım ya.
Aslı, Aslı gelin değil, kızdır bizim.
Aynen öyle.
Öbür gelin de öyle, o da gelin diye, o
Aynen.
Çok harika bir insandır.
da kızım yani. Evet, evet.
Ben asla oğlum Kaan'dan çok şeyi severim.
<chuckles>
<laughs>
Kızımı severim.
Yok, ikisi de
<laughs> Çok
Vallahi.
ama.
güzel. Ay.
Yani aileyi bir arada tutmak çok önemli.
Aynen.
Şimdi görüyorsunuz evlilikleri, yani sabır yok kızlarımızda, yok. Bir şey oluyor, ufacık bir kavga, bay bay. Biraz sabır ya, biraz sabır ne olur.
Bu anne babada da biraz gelme, o kültürden de gelmek.
Evet.
Siz hep beraber yaşıyorsunuz yani.
Yani çok hep beraber yaşıyoruz. Yani her gün mesajlaşıyoruz.
Ne güzel.
Günaydın mesajı almazsam rahatsız oluyorum ben çocuklarımdan sabah. Bakayım nasıllar? Olsun bir günaydın ya, at mesajı işte uyuyorsa.
Murat'ınki daha da tesir ediyordur uzakta ya.
Murat da o yurt dışında.
Hı hı.
O yurt dışında vallahi bilmiyorum.
Evet.
Ne güzel sesin var.
Bir şarkı
Seni, seni,
Canım.
söylese ama artık burada
Hı.
Evet.
seni
<chuckles>
Evet.
böyle,
Ne güzel olur söylese.
vaktimiz yok.
böyle dinliyorum. Oh diyorum.
İkimizin de saçına maşallah.
Hakikaten gönülün.
Oh ne kadar güzel. Rahatlı, rahatlatıyor beni ya.
Gönül ablam biraz
Evet ya, söylemez misiniz
Ne yaptık onu?
biraz şöyle tıkın, şey yapmaz mısın?
biraz? Ne, ne?
Piyanomuz da var. Bir bir tıkırdı.
Evet, bir küçük.
Hadi harikasın.
Ah, ne güzel
Harika.
Gönül ya- gönül yazıyor.
oldu. Ay,
Ne güzel tatlı.
Vallahi
çok
Özlemişiz
Teşekkür
Ah
muhteşem değil
ya.
teşekkür ederiz
ederim.
mi?
güzel kız.
gerçekten.
Özlemişiz.
Ay çok
Çok teşekkür ederim.
Harikasın. Ağzına sağlık.
özlemişiz ya vallahi.
Ah güzel kız. Ah.
Heh.
<chuckles>
Gene yüreğimden vurdun beni.
Evet.
Güzel şarkı ama Kayahan'ın.
Çok. Nasıl
Evet,
Sözleri,
güzel aşk.
Ne güzel şarkı.
hepimizi yüreğinden
sözleri çok güzel ya.
Değil mi?
vurdu.
Ne kadar güzel.
Ne?
Sözleri çok güzel ya.
Çok.
Çok güzel. Kayahan'ın, Kayahan Usta'nın rahmetli.
Ya.
Ha.
Evet, biz size teşekkür
Çok güzel.
Şimdi,
ediyoruz.
Ay.
şimdi
Çok
Sağ olun.
ya piyasada öyle güzel bir müzik dinleyemiyorum ya ben.
keyifliydi.
Böyle,
Sanat müziği böyle yok artık.
niye böyle ya? Niye bu kadar kalite, niye kalitesi?
Kayahan'ın şarkıları bana çok tesir ederdi.
Çok güzel.
Hangimize etmedi ki, değil mi?
Evet.
Aynen aynen. Herkesin bir hayatında bir yeri var.
Evet, evet.
Evet.